Herkese merhaba. Kendinizi hiç diğerlerinden farklı, sanki kimsenin tam olarak anlamadığı, özel ve belki biraz da hüzünlü biri gibi hissettiğiniz oluyor mu? İşte bu hisler size tanıdık geliyorsa, Enneagram'ın en yaratıcı, en derin mizaçlarından biri olan Tip dördün dünyasına hoş geldiniz. Gelin bu benzersiz kimlik arayışının derinliklerine birlikte inelim. Eğer ben acı çekeceksem sen de çekeceksin. Ne kadar yoğun bir cümle, değil mi? İşte bu söz, Tip dördün o derin ve zaman zaman oldukça dramatik duygu dünyasına açılan bir kapı gibi. İçlerinde hissettikleri o acının nasıl dışarıya taştığını ve ilişkilerini ne kadar derinden etkilediğini tek bir cümlede özetliyor aslında. Peki kimdir bu bireyci ya da bazen romantik dediğimiz tip dört? Onları dünyaya bu kadar farklı, bu kadar özgün bir pencereden bakmaya iten şey ne? O temel arayışları, o içlerindeki itici güç ne? Hadi bu gizemi biraz aralayalım. Aslında her şey bir arayış etrafında dönüyor. Otantik, özgün bir kimlik bulma arayışı. Tip dörtler için hayatta hep eksik bir şeyler vardır. Sanki yapbozun en önemli parçası kaybolmuş gibi. Belki de bu, başkalarının ne kadar kolayca sahip olduğunu düşündükleri o sıradan mutluluktur. İşte bu bitmek bilmeyen arayış onları hem inanılmaz yaratıcı yapıyor hem de melankoliye bu kadar yatkın kılıyor. Şimdi isterseniz biraz daha derine inelim. Tip dört deneyimini şekillendiren o temel çatışmayı, yani sürekli olarak hayati bir şeylerin eksik olduğu hissini daha yakından inceleyelim. Çünkü bütün o kimlik arayışı tam da bu hisle başlıyor. Kaynak metinlerde bu durum narsistik yara olarak geçiyor ama sakın yanlış anlaşılmasın, bu bildiğimiz anlamda bir kibir ya da kendini beğenmişlik değil. Tam tersi, bu çocuklukta gerçek benliklerinin, o özgün hallerinin görülmediği, anlaşılmadığı hissinden kaynaklanan derin bir yara. İşte bu yüzden yetişkinlikte sürekli o kayıp parçayı, o kendilerine ait olduğunu hissettikleri kimliği arayıp duruyorlar. Bakın Riva'dan gelen bu alıntı, Tip dördün iç dünyasındaki o inanılmaz gelgiti ne kadar güzel özetliyor. Bir an kendilerini herkesten farklı, özel, hatta üstün hissediyorlar ama hemen bir sonraki an herkesten daha kusurlu, daha yetersiz hissedebiliyorlar. Onların dünyası işte bu iki aşırı uç arasında gidip gelen bir sarkaç gibi. Tam da bu nokta bizi çok önemli bir soruya getiriyor. Sürekli olarak diğerlerinden ne kadar farklı olduğuna odaklanmanın bir bedeli yok mu? Belki de bu farklılık arayışı tip dördü aslında ne kadar yalnızlaştırdığını ve başkalarıyla ne kadar çok ortak noktası olduğunu görmesini engelliyordur. Ne dersiniz? Biliyorsunuz her mizacın bir de gölge yanı, yani temel bir tutkusu vardır. İşte tip dört için bu temel tutkunun adı haset. Ama durun, bu bildiğimiz o basit kıskançlıktan çok daha derin, çok daha temel bir duygu.
Tip dördün haseti bir başkasının sahip olduğu arabaya, eve duyulan bir arzu değil, çok daha temel bir şey. Bu, sanki başkaları hayata tam ve bütün başlarken kendilerinin eksik bir parçayla başladığına dair o derin inanç. Diğerlerinin sahip olduğu o kolaylığa, o bütünlüğe, o normalliğe duyulan acı verici bir özlem aslında.
Enneagram'da haset dediğimiz şey, kişinin kendini sürekli başkalarıyla kıyasladığı ve bu kıyaslamadan her seferinde eksik çıktığı acı verici bir zihin oyunu. Bu durum, bende bir şeyler yanlış, bende bir şeyler eksik hissini sürekli besleyen ve içinden çıkılması zor bir kısır döngü yaratıyor.
Bu durumu anlatan o kadar güzel bir örnek var ki, Salieri ve Mozart dinamiği. Düşünsenize, Salieri de çok yetenekli bir besteciydi ama Mozart'ta başka bir şey vardı. Doğuştan gelen, açıklanamayan bir deha. İşte Salieri'nin hissettiği şey tam olarak tip dördün hasetidir. Kendisinde eksik olduğuna inandığı o ilahi dokunuşa, o doğuştan gelen öze duyulan bir haset.
Neyse ki hikaye burada bitmiyor. Her tipte olduğu gibi tip dört içinde bir umut, bir gelişim yolu var. Şimdi gelin tip dörtler stres altındayken neye benzediklerine ve sağlıklı, bütünleşmiş bir hale doğru ilerlerken nasıl dönüştüklerine bir bakalım. Bu tablo bize çok net bir yol haritası sunuyor aslında. Stres altındaki bir tip dört, tip ikinin sağlıksız özelliklerine kayar. Yani daha bağımlı, talepkar olur, dikkat çekmek için dram yaratır. Ama gelişim yolunda ilerlediğinde işte o zaman tip birin sağlıklı özelliklerine, yani objektifliğe, disipline ve ilkelere doğru yol alır. Duygusal bir girdaptan çıkıp ayakları yere basan prensipli bir eyleme geçişin yolculuğudur bu. Peki bu nasıl olacak? Aslında gelişim yolu kendilerini o yoğun fantazi dünyasından çıkarıp gerçeğe demirlemekten geçiyor. Sürekli eksik olana odaklanmak yerine şu anda var olana şükretmekten, ideal olanı hayal etmek yerine gerçek hayatta somut, pratik adımlar atmaktan geçiyor. Ve geldik en can alıcı noktaya. Tip dördün bütün bu yolculuğunun temelinde yatan o büyük, o ilginç paradoksa.
Carl Rogers'ın bu sözü aslında bütün meseleyi özetliyor. Gerçek kimlik dışarılarda bir yerlerde aranıp bulunacak bir define değil, İçeride zaten var olan ve kabul edilmeyi bekleyen bir gerçek. Değişim bitmek bilmeyen bir arayışla gelmiyor. Tam da olduğun kişiyi tüm kusurlarınla beraber kucakladığında başlıyor. İşte bir tip dört, kendini olduğu gibi kabul ettiği o an, aradığı o özgünlüğe en çok yaklaştığı andır.
Bu analizi sizi biraz düşündürecek bu son soruyla noktalayalım. O özel, o farklı kimliği aramayı bıraktığınızda geriye ne kalır? Belki de gerçek benliğimiz tam da o arayış bittiğinde kendini gösteren şeydir. Üzerine düşünmeye değer.